Nefsim. Ben imama uyarım da nefsim bana uymaz. Yönüm kıbleye döner ama nefsim inat hiç dönmez. Aklım iman eder de nefsim firavun etmez. Bin bir sırrı bilir de bana hiç demez. Ben rızka doyarım da o hem yemez hem doymaz. Ben ona kanarım da o bana hiç kanmaz. Dilim hoş söyler de nefsime hiç hoş gelmez. Ali olan sırrı bilir de hu der diyemez. Alnım secdeye gelir de nefsim secde etmez. Kur'an bana öğretir de nefis ben der öğrenmez. AŞK bana gösterir de nefsim kördür göremez. Aslında hak görünür de miraç yapamayan göremez. Allah bana söyler de nefsim söz dinlemez. Sırrın saklı sevgilimde bu sırrı bilenler ölmez. Pür kusur Adanalı. Eyvallah.